Evet, merhaba saygıdeğer takipçilerimiz ve Anatolian Education öğrenci ve velileri. Bugün ikinci kafilemiz Kazan Federal Üniversitesi Tıp ve Diş Hekimliği öğrencilerimizi yolcu edeceğiz kısmet olursa. Yanımızda Kaan kardeşimiz var. Kendisi diş hekimliği uzmanlık eğitimi için Kazan'a uçuyor. Bir müddet Makedonya'da diş hekimliği lisans eğitimini tamamlayıp sonrasında yaşadığı bir takım olumsuzluklar nedeniyle tabii bir çıkış yolu olarak düşündük. Böyle bir kariyer planlaması yaptık kardeşimizle alakalı ve ihtisas eğitimini, uzmanlık eğitimini orada tamamlayarak kısmet olursa ülkemize uzman diş hekimi olarak dönecek. Süreçle ilgili duygu ve düşüncelerini Kaan kardeşimizin rica ediyorum. Neler yaşadık başvurudan bugüne kadar, neler düşünüyor, hazırlık eğitiminden memnun kaldı mı? Bununla ilgili kısa kısa düşüncelerinizi rica edebilir miyim?
Hocam, süreçle ilgili gayet hani bilgilendirici, akıcı, hızlı ve güzel bir süreç oldu. İşlemler gayet rayında, hiç sıkıntı olmadan güzel bir şekilde halloldu. Bugün inşallah hayırlısıyla sizden gidiyoruz.
Makedonya'daki
Makedonya şöyle, Makedonya olumsuz bir şey yaşadım Makedonya ile ilgili. Tavsiyem öğrencilerimizin Rusya'ya gelip eğitimleri çok iyi bir şekilde almaları. Çünkü Rus eğitimi gerçekten çok disiplinli, aşırı otoriter. Gerçekten hani öğrenciye öğretmek için, hani öğrencinin eğitimi için eline gelen her şeyi yapıyor hocalar gerçekten. Bunu tercihim bu yüzden bir nevi Rusya oldu. Burada eğitim göreceğini tamamlayıp uzmanlığımı bitirip inşallah hayırlısıyla ülkeme dönmeyi planlıyorum.
Evet, Anatolian Education ailesine hoş geldiniz diyoruz biz de.
Hoş bulduk.
Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Sağ olun.
Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ olun.